Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Kısmından bence Barış Alper'e geçelim. Sadece yetenekli olmuyor kısmı.
Bu sezon Galatasaray'ın en iyisi bence.
Evet. Bu sezon Galatasaray'ın en iyisi. Ben iddialı
En iyisi.
Örnek.
bir cümle kullanacağım hatta. Türk futbol tarihinin en kısa sürede en büyük gelişimini sağlayan futbolcudur bana göre. En kısa sürede. Yani bir sezonda bir oyuncunun bu kadar geliştiğini, bu hale geldiğini ilk defa görüyorum. Yıllardır Süper Lig'i takip eden biri olarak. Sezon başında olmayan bütün özellikler yüklendi gibi. Yani bu bilgisayar oyunlarında var ya, şutu, pası, oyun zekası falan. Yani sezon başında bu çocuk ilk geldiğinde her zaman iyiydi. Enerjisi yüksekti, basardı, ederdi falan ama olmayan özellikler resmen geldi çocuğa. Bunu da bu arada, bunu da Galatasaray'dan içeriden öğrendiğimiz kadarıyla inanılmaz çalışıyor. İnanılmaz çalışıyor. Yani inanılmaz fazla antrenman yapıyor, bireysel antrenman yapıyor. Zaten bu hale gelemezsin o çalışmayı yapmadan.
Özel antrenörleri var, özel hocaları var.
Aynen. Özel antrenörü var.
Ama o bunu bu sene yapmıyor ha. 2 senedir yapıyor.
Evet, evet.
Tabii yeni bir durum değil ama
Burada ilk yine ileri üçlüde açıklamıştık onu 2 sene önce.
şimdi Okan Hoca ve teknik heyetin katkısıyla beraber kendi çalışmaları ve kendi ekibinin katkısı bu kadar, bu pozisyon bilgisi bambaşka bir olay.
Aynen öyle. Şimdi 53 maç, 7 gol, 12 asist. Barış Alper'le sezon başında kilit pas falan yoktu.
Hı.
Barış Alper'le sezon başında Mbappe bitiriciliği yoktu. Barış Alper'le sezon başında böyle kafa golleri uçacak, atacak falan öyle bir bitirici, öyle bir oyuncu, böyle bir oyuncu değildi zaten. İnanılmaz çalıştı, inanılmaz kendini geliştirdi.
Çok.
2 senedir yaptığı o antrenmanlar çok büyük şeyler kattı. Belki dönüp baktığında Emre Mor mu yetenekli, Barış Alper mi yetenekli? 15 yaşındayken ikisi de mesela %100 Emre Mor dersin değil mi?
Evet, evet.
Ama şimdi dönüp baktığında inanılmaz bir önde, yani Emre Mor falan değil, Türk futbolunun en önlerine gelmiş durumda Barış Alper.
Hangi?
Büyük bir, inanılmaz, çalışmak çok önemli.
Değil mi? Çalışarak.
Yetenekten, yeteneksiz demiyorum tabii, çok yetenekli oyuncu da yetenekten daha önemli bile olabiliyor çalışmak, çok çalıştığın zaman.
Tabii tabii.
Bu sene şunu söyleyebiliriz, ben işte Icardi, hep şunu diyoruz ya, Muslera olmasa şampiyon olamazdı, Icardi olmasa olamaz falan. Bu seneki Barış Alper de şampiyonluğa direkt etki etti.
Tabii tabii.
Ve Barış Alper olmasa bu kadar puan kesin toplayamazlardı.
Güçlü oyun.
Çok maç kurtardı çünkü. Sağ bek atıyorsun, sağ bek oynuyor. Sol öne atıyorsun, sol öne oynuyor. Sağ önde Hakim Ziyech'i uzun süre. Tete'yi zaten başta kesti. Sonra Hakim Ziyech'in orada geldi yine sağ ön. Sol öne aldılar. O Alanya'da mantarda Mbappe gibi goller attı. Sağa çekti, bana çekti. Yani inanılmaz bir vuruş, inanılmaz bir görüş.
Alanya.
Ve bu maçta da şu asist gelsin ekrana, Mertens'e yaptığı.
Abi şimdi bir gol, bir asist, bir de üçüncü golün de Berkan'ın golün de gizli kahramanı, yani hazırlayıcısı.
Akrobatik. Bak yaptığı asist.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Barcelona'daki kriz Cimbom'a yaradı. İlkay Gündoğan adım adım Galatasaray'a.
Yeni sezon transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray, sarı kırmızılı takımı tuttuğunu defalarca dile getiren Barcelonalı yıldız İlkay Gündoğan'a bu yaz teklif yapacak. İlkay, Katalan ekibinde takımın performansını eleştirdiği için hedef tahtasına oturtulmuştu. Bu yaşananlar Türk asıllı Alman futbolcunun takımdan ayrılma ihtimalini arttırıyor. Fenerbahçe'nin 6 puan önünde şampiyonlukta büyük avantaj sağlayan Galatasaray, gelecek sezonun transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Sarı Kırmızılılar, Barcelona'da forma giyen İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katmak istiyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Cimbom, daha önce Galatasaraylı olduğunu birçok kez dile getiren Türk asıllı Alman futbolcu için hamle yapacak. Haberde sarı kırmızılı takımın yaz transfer döneminde İlkay Gündoğan'a kesin olarak teklif yapacağı aktarıldı. Barcelona'da takımın performansına yaptığı eleştirilerle gündeme gelen İlkay, Katalan ekibinde birçok kez eleştirileri oklarının hedefi olmuştu. Tecrübeli orta sahanın Barça'da yaşadığı bu sorunlar sezon sonu ayrılık ihtimalini daha da güçlendirdi. Manchester City'den ayrıldıktan sonra bedelsiz olarak Barcelona'ya transfer olan 33 yaşındaki Yıldız, bu sezon tüm kulvarda 49 maçta forma giydi. İlkay Gündoğan bu karşılaşmalarda 5 gol ve 13 asistlik performans sergiledi. Okan Buruk'tan Kerem Demirbay için karar. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı ve taraftarın sevgilisi haline gelen Kerem Demirbay için Okan Buruk'tan sürpriz bir karar verdi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk takımın yıldız oyuncusu Kerem Demirbay'ı takımın kaptanlarından birisi yapmak istiyor. Haberin detaylarında Okan Buruk'un sezon başında gelmesine rağmen takım içerisinde saygı gördüğü ve taraftarlar tarafından çok sevilmesi nedeniyle bu kararı aldığı söylendi. Vitor Pereira'nın çalıştırdığı Al-Shabaab'ın Kerem Demirbay'ı kadrosuna katmak için harekete geçtiği ve büyük bir teklif yapacağı iddia edilmişti. Okan Buruk'un 30 yaşındaki yıldız ismi kaybetmemek için de bu hamleyi yaptığı söylendi. Bu sezon Galatasaray formasıyla 41 resmi maça çıkan Kerem Demirbay bu karşılaşmalarda 7 gol, 7 asistlik skor katkısı sağladı. Galatasaray'dan golcü atağı Ayub El Kaabi. Galatasaray'ın Olympiakos forması giyen Ayub El Kaabi'yi kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Yönetimin El Kaabi'nin menajeriyle iletişime geçtiği ve kontrat pazarlığı yaptığı iddia edildi. Teknik direktör Okan Buruk'un faslı forveti çok istediği ve zaman zaman Icardi ile oynatmayı planladığı aktarıldı. 30 yaşındaki santrforun ise Galatasaray'a gelmeyi istediği kaydedildi. Cimbom, sözleşmesi Haziran ayında bitecek olan El Kaabi için bonservis ücreti ödemeyecek.
Ancak başarılı oyuncu için belli bir imza parası verilmesi planlanıyor. El Kaabi'nin ise yıllık 3 milyon euro civarında bir ücret talep ettiği vurgulandı. Galatasaraylı idarecilerin bu rakamı düşürmeyi hedeflediği öne sürüldü. Bu sezon çok iyi bir performans sergileyen El Kaabi'ye Avrupa'nın önemli kulüplerinin de teklif hazırlığında olduğu bildirildi. Öte yandan Haziran ayı itibariyle serbest konumda olacak El Kaabi'nin Yunan temsilcisinde kalmayı düşünmediği kaydedildi. Bunun yanı sıra deneyimli golcünün geleceğinin kısa süre içinde netleşeceği öğrenildi. Ayoub El Kaabi bu sezon Olympiakos'ta toplam 43 maça çıktı. Ayoub El Kaabi bu sezon Olympiakos'ta toplam 43 maça çıktı. Yıldız isim bu karşılaşmalarda 32 gol attı. Galatasaray'da Mertens'le anlaşma. 37 yaşındaki futbolcu yapılan pazarlıklarda 4 milyon euro olan maaşında indirimi kabul etti. Ekstra bir talepte bulunmayan tecrübeli oyuncunun devam kararında eşinin İstanbul'da kalmak istemesi de etkili oldu. İç transferde sezon sonunu beklemeyen Galatasaray 10 numarası Mertens'le yola devam dedi. 2 hafta önce Mertens'le görüşmeler başladı. Eşi Katrin Kerkhofs da sürece dahil oldu ve taraflar arasında kesin anlaşmaya varıldı. Belçikalı Yıldız'ın sözleşmesi bir sene daha uzatıldı. Konuyla ilgili Fenerbahçe derbisi öncesinde resmi açıklama bekleniyor. 8 hafta üst üste asist yaparak sezona damgasını vuran 37 yaşındaki Mertens, menajeri aracılığıyla yapılan pazarlıklarda 4 milyon eurodan 3 milyon euroya indi ve hiçbir şart koşmadı. Eşi Katrin Kerkhofs da İstanbul'da çok mutlu olduklarını belirterek Mertens'in Galatasaray'da devam etmesini istedi. Oğulları Ciro'yu İstanbul'da büyüten Belçikalı çift, şehir merkezinde yaşıyor ve aileleriyle arkadaşlarını sürekli misafir ediyor. Rams Park'ta locası bulunan Mertens'in eşi, anne ve babası son Karagümrük maçında yine tribündeydi. Nicolo Zaniolo'ya sakatlık şoku. Galatasaray'ın sezon başında kiralık olarak Aston Villa'ya gönderdiği Nicolo Zaniolo'dan kötü haber geldi. Corriere dello Sport'un haberine göre Liverpool maçında sakatlanan Nicolo Zaniolo'nun ayağında mikro kırık tespit edildi. İtalyan oyuncu yaklaşık bir ay sahalardan uzak kalacağı söylendi. Haberin detaylarında Nicolo Zaniolo'nun Aston Villa ile bu sezon daha forma giyemeyeceği ancak kadroya çağrılması durumunda Euro 24'te forma giyebileceği de söylendi. Bu sezon Aston Villa formasıyla 39 resmi maça çıkan Nicolo Zaniolo bu karşılaşmalarda 3 gollük skor katkısı sağladı.